Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, önceki medeniyetlerde, önceki kavimlerde olduğu gibi bizler de bu dünyada yapmış olduklarımızla kıyamet gününde hesaba çekileceğiz. Ve amellerimizle bir gün mutlaka hesaplaşacağız. Yüce Rabbimiz İnfitar Suresi on ve on ikinci ayet-i kerimelerde şöyle buyurur. Ve inne aleyküm lehafizin kiramen katibin. Sizin üzerinizde bekçiler, kiramen katibin melekleri vardır. Ya'lemûne mâ tef'alûn ve yaptıklarınızı onlar bilirler. Daha sonra İsra suresinde ise Yüce Rabbimiz on üç ve on dördüncü ayet-i kerimelerde Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulle insanin elzemnâhu tairahu fi unuqih. Her insanın amelini boynuna yükleriz. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkâhu menşûra. Ve kıyamet gününde açılmış olarak karşılaşacağı amellerini ortaya çıkarırız. Ve ikra kitabek, kitabını oku. Kefe bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Bugün sana hesap sorucu olarak nefsin yeter denecektir. Onun için değerli kardeşlerim, bizler fani bir alemde yaşıyoruz. Her canlı gibi bizler de öleceğiz. Rabbimizin huzuruna günahsız çıkabilmek için ve onun istediği şekliyle bir hayat sürebilmek için emir ve yasaklar doğrultusunda yaşayacağız. Rabbim kıyamet gününde, mahşer gününde kendi huzuruna çıktığımızda bizleri mahcup etmesin inşallah. Allah'a emanet olun.